Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi videomda Asel bebeğin elbisesini yapacağız. Ee, bu şekilde bir tane mavi ip, e, bir de kırmızı ipe ihtiyacımız var. Minik minik de e, çiçeklerin aralarını ve tokasını yapmak için de beyaz ipe ihtiyacımız var arkadaşlar. Ee, şimdi e, bu bölümde sadece elbisesini yapacağız. E, hadi yapımına geçelim. Evet. E, otuz iki zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan yakadan başla, e, yakadan başlamalı bir elbise bu. Arkasını da şu şekilde düğme dikil, benim dikmemişim, buna dikilecek. otuz iki zincirle başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on arasına girdi. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, dokuz, otuz, otuz bir ve otuz iki arkadaşlar. Ee, otuz iki tane zincirimizi çektik. İkinci sık iğneden başladık. otuz bir tane boydan boya sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Hemen bunu örüp geleyim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar otuz iki tane e, sık iğnemizi ördük. E, otuz bir otuz iki fark etmez. Şimdi e, bir zincir çekiyoruz. Buradan dönüyoruz arkadaşlar. bir, iki, altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi kolum burası yan tarafımız arkadaşlar. Şu kısım. Şu kısım. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıya batıyorum arkadaşlar. Buraya da sekiz tane sık iğne örüyorum.
üç, battığımız dahil olacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnemizi ördük. Burası da şu ön kısmı. Şu ön kısmı arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki kol için üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. iki, dört, altıncıya battık arkadaşlar. altıncıya geldik. Yine sık iğne yapacağız. Buraya da altı tane. Bu birincisi battığımız. Bu ikincisi. Bu üçüncü. Dördüncü. Beşinci ve altıncı arkadaşlar. Burası da altıncı. Evet, her dönüşlerimizde zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektik. Şimdi yine buraya altı tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördük. Zincir üzerine de yine altı tane sık iğne yapacağız. bir, altı zincir çekmiştik ya arkadaşlar. Onun üzerine şey, e, sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemizi ördük. Şimdi buraya tekrar sekiz tane sık iğne yapacağız. Eğer benim gibi zincire batamıyorsanız arkadaşlar içine de örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, evet sekiz. Yani şunun üzerine basmakta zorlanıyorsanız bu şekilde de örebilirsiniz. Yani fark etmez, orası kolumuzun altına gelecek zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı sık iğnemizi de ördük ikinci kol için. Tekrar hemen yanından altı tane sık iğneyi örüp yan tarafımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bitirmiş olduk bu şekilde. Evet arkadaşlar, bundan sonra mesela şu kol ayrımını, bakın şu kol ayrımını yaptık. Bundan sonra arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki sıra düz, düz öreceğiz arkadaşlar. Dümdüz gidip geri dönür. Her döndüğümüzde birer zincir çekeceğiz. Mesela ben şimdi döndüm, zincir çektim. Burayı sıra sonuna kadar ördüm. otuz iki sık iğne. Tekrar oradan döndüm. Tekrar bu şekilde böyle git gel yaparak onu, on iki sıra sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Örüp gelelim. Evet. on iki tane şey, altı sıramızı yani gidip dönüp gelerek on iki tane sıra, on iki adet sıramızı ördük arkadaşlar. Şimdi e, kenarını birleştireceğiz. Şu şekilde mesela bakın bu şekilde birleştireceğiz. Buradan tutuyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğne ile bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Evet. Bakın bu şekilde bir tane sık iğne ile birleştirdim. Şimdi şu şekilde tutuyoruz elbisemizi. Buradan iki sık iğne bir artırma. Hemen şuraya geliyorum. Birleştirme oldu, bir de bu oldu. İki sık iğne, bir artırma. Bir, iki sık iğne, bir artırma yapıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar, sıra sonuna kadar yapıyoruz ve üzerine artırma eksiltme yapmadan iki sıra örüyoruz. İki sıra düz örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Ne yaptık? Ee, önce iki sık iğne birleşim yaptıktan sonra iki sık iğne bir artırma, iki sık iğne bir artırma sıra sonuna kadar geldik. Üzerine de sıra sık iğne şey kırk beş sık iğne düz ördük artırmadan. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın sıramızın sonuna geldik. Burada on sık iğne bir yan yana iki tane artırma yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, evet on. Şimdi yan yana iki tane sık iğne yapacağız. Şu birinci sık iğnem, aynı sık iğne artırmam pardon. Bu ikinci artırmam, yan yana iki tane artırma yaptık. Yani dört tane ilmeğimiz orada oldu orada. Şimdi buraya on dokuz tane sık iğne öreceğiz tek tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz ve on dokuz arkadaşlar. Şimdi yine yan yana iki tane artırma yapacağız. Bir artırmamız, bu ikinci artırmamız. Sonundaki ilmeği de sıra sonuna kadar öreceğiz. on bir tane sık iğnemiz kalıyor. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar öreceğiz. on bir sık iğneyi. on da kalabilir arkadaşlar. Yani e, dediğim gibi şeylere takılmıyoruz. Sayılara çok takılmıyoruz.
Evet, sıra sonumuza geldik. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar sıra şuradan düz örüyoruz. Yani şu şekilde bakın şöyle yaparsak. Evet. Bakın şöyle yapıyoruz. Biz şuraya kadar on üç sıra düz örüp geliyoruz arkadaşlar. Sıramızı ördük. Buradan itibaren saydım on üç sıra. Ee, şimdi bitimini göstereceğim size. Şimdi ben buradan bir tane C C yapıyorum. Yani C C'yi biliyorsunuz, bir tane alıyorum ve direkt çekiyorum. İkinciyi de yaptım ve bunu keseceğim arkadaşlar. İki kere C C yapıyorum. Biraz uzun kesiyorum. Şu kadarcık. İpimi biraz çektiriyorum. Şuradan alıyorum arkadaşlar. Arkadan bakın. Öne getiriyorum. Önden şöyle yukarı doğru çekiyorum. En son yaptığım C C'nin içinden şuradan geçireceğim. C C'nin içinden geçiriyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Bakın burası sıfır noktası gibi oldu. Gördünüz mü? Ondan sonra bunu da içeride yürütüyorum. Bir düğüm atarsanız iyi olur. Ben bu şekilde biraz kısa kesmişim. Bir tane düğüm atıyorum. İçeride yürütüyorum arkadaşlar. Ve geri kalan kısmını da kesiyorum. Evet. Bunu da burasını da temizleyelim. Evet bakın. Evet şeyimiz bitti. Elbisemiz bitti arkadaşlar. Şimdi e, şu kısma eğer çıt çıt yapacaksanız buna e, gerek yok. Ama benim gibi ip, e, düğme dikecekseniz buraya arkadaşlar, şuradan, daha doğrusu şuradan başlayalım. Şu başlangıç noktasından başlayıp ipimi alıyorum. Burayı sık iğne yapacağım. Yani daha doğrusu hem buradaki e, görüntüyü düzelteceğim. Kirliliği kapatacağım. Aslında çok bir kirlilik yok ama olsun, burayı bu şekilde sık iğne ile buraya iki tane yan yana sık iğne batıyorum. Buraya altı zincir çekiyorum. Şimdi altı tane zincir çektim. Buraya battım. Bu, bunu saymıyoruz. Bu birinci sık iğnemiz.
Bu ikinci sık iğnemiz. Bu üçüncü sık iğnemiz arkadaşlar. Bu dördüncü sık iğnemiz. Beş sık iğne. Ve altıncı sık iğneye geldik. Altı sık iğne yaptık. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Bir atladım. Bir yanına geldim. Buradan itibaren de bir, iki, üç tane sık iğneyi ördüm. Bir tane şu bedendekini aldım. dört oldu. Hemen yan tarafa geçtim. Ve burayı komple dümdüz yukarı doğru örüyorum. Bir, al, birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dört, beş. Şöyle tutun arkadaşlar. Eğer burada bir hafif bombelik falan olursa bir tane sık iğne atlayabilirsiniz. Yani burayı toparlamak babında. Ben bir tane atladım. beş, altı, bir tane daha atladım. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemize geldim arkadaşlar. Burada C C ile kapatıyoruz bunu. Bir tane daha C C yapıyorum. Evet. İpimi kesip arkasını temizliyorum. Buradan tekrar bu tarafa geçiriyorum ipimi. O içeriden yürütüyorum ve keseceğim. Buradan birkaç tane düğüm atıp kesiyorum arkadaşlar. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Evet. Bir dahaki videomda e, küçük çiçeklerin yapımını ve montelemeyi göstereceğim arkadaşlar. Elbisemizi bitirdik. E, bu tür videolarımın devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.